Merhaba, ben Şükran Yaman Atçı, Bilgisayar Teknolojileri Program Başkanıyım. Bölümümüzde nitelikli, çalışkan, genç, teknolojiyi takip eden akademisyenlerimiz mevcuttur. Bölümümüzde dört yıl yarı programda algoritma programlamaya giriş, veri yapıları programlama, nesne yönelimli programlamada, Object Oriented Programming'de Java programlama öğretiyoruz. Bununla birlikte yine inovasyon, siber güvenliğe giriş gibi bilgisayar ağları, ileri bilgisayar programlamada, ileri Java öğretiyoruz. Bilgisayar teknolojileri bölümlerinin genelde öğrencilerin aklında donanım bölümleri gibi bir izlenim vermektedir. Ama bizim üniversitemizde ağırlıklı olarak yazılım gösteriyoruz bilgisayar teknolojileri bölümlerimizde. Bilgisayar teknolojileri bölümümüzde zorunlu olarak yaptığınız stajlarınız vardır. Stajlarımızda da üniversite sanayi işbirliğimizi ve danışma kurullarımızın yardımıyla öğrencilerimize staj olanakları sağlıyoruz. Yine bilgisayar teknolojileri bölümünde D G S ile üniversitelerin ilgili bilgisayar bilimleri, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi fakülte bölümlerine geçiş yapan öğrencilerimizde, öğrencilerimize geçiş olanaklarında derslerine muaf olmasına uygun olarak müfredatlarımızı hazırladık. Bilgisayar mühendisliğine geçtiğiniz zaman bilgisayar mühendisliğinde belirli derslerden muaf olmanızı sağlayacak şekilde müfredatlarımızı hazırladık. Bölüm bitirdiğiniz zaman bilgisayara olabilecek yazılım, yazılım şirketlerinde, Ar Ge'lerde, projelerde, birçok yerlerde aktif olarak çalışma imkanı sağlayan öğrencilerimiz vardır. iki bin dokuz yılından beri bilgisayar teknolojileri Haliç Üniversitesi'nde artan sayıyla ve yükselen puanla ve başarıyla devam etmiştir. Haliç Üniversitesi'ni seçecek öğrencilerimize ben hiç yazamıyorum kod, algoritma geliştiremiyorum, iş analistliği nedir, sistem analistliği nedir, İleride hangi teknolojiyi kullanabilirim diyorsanız eğer Haliç Üniversitesi için sizi burada bekliyoruz.